Birdenbire büyük bir toz bulutunun içinden solunan acımsı bir uyanmayla başladı her şey. Bir anlık aydınlığı kaydetti kameralar ve gün ışıyıncaya kadar derin bir karanlığa daldı tekrar sallanan şehirler. 6 Şubat gecesi aslında her gece gibi bir geceydi ama acısı derin, sancısı uzun günlere gebeydi. Ardı ardına iki deprem ve peşinden ruhlardaki yıkımın nedeni olan ölümler ve yaralanmalar. Tabutta uyuyan bedenlerin ölüme uyanışı değil miydi yaşadıklarımız? Peki biz hala habersiz miyiz başımıza geleceklerden, boyumuzu aşmışken o kadar başımıza gelen? Kaderi mi suçlayacağız? Müteahhitleri mi yoksa siyasileri mi? Yani felaketin büyüklüğünü bile bile ve böylesi acıları çeke çeke mi büyüyecek bebeklerimiz? Haydi, hep birlikte afetlere karşı önce tedbir, sonra takdir diyerek bilinçlenelim ve hayatımıza daha güvenli devam etmenin yollarına bakalım. Unutmayalım, unutturmayalım ve umutlanalım. Bu kamu spotu Kadın Dayanışma ve Destekleme Derneği ile İçişleri Bakanlığı işbirliğinde hazırlanmıştır.